İş bulma ve para kazanma garantili meslek, bölüm ve üniversite nasıl seçilir? Şu anda hepinizin en büyük derdi bu. Herkesin kafasındaki en büyük soru, ben nasıl daha kolay iş bulurum? Para kazandırma garantisi olan meslekler hangileri? Ben bunları nasıl seçerim? Bütün derdimiz bu. Şimdi yanlış yerden yaklaşıyoruz. Size iş bulmayı ve para kazanmayı bir mesleğin, bir bölümün ya da bir üniversitenin vermesi mümkün değil. elli yıl çalışacaksınız. Dünya çok hızlı değişiyor. Bu hızlı değişimde elli yıl boyunca muhtemelen aynı mesleği yapmayacaksınız. Aldığınız üniversite diploması elli yıl boyunca size iş buldurmayacak ve para kazandırmayacak. Yalnızca ilk beş yıl size üniversitenizi ve bölümünüzü soracaklar. Sonrasında yaptığınız işlerle farklı yerlere transfer olacaksınız. Bu açıdan baktığımızda dünya bu kadar hızlı değişirken, meslekler şekil değiştirirken ya da bir kısmı yok olup bir kısmı var olurken meslek seçimi, üniversite seçimi, bölüm seçimi, iş bulmayı ve para kazanmayı direkt olarak ilişkilendirerek, etkileyecekmiş zannederek seçim yapmamanız gerekiyor. İş bulmanın kesin bir formülü var. Dünyada yapılan araştırmalar diyor ki iş bulan insanların yüzde sekseni referansla iş buluyorlar. Referans birilerinin size kefil olması demek. Birileri size kefil oluyor. Diyor ki ben bu arkadaşı tanıyorum, ben ona kefilim diyor. Önce sizinle görüşme yapılıyor. Büyük şirketlerde de çalışanların referansıyla, küçük şirketlerde patronların eşe dosta sormasıyla iş buluyorsunuz. Bu çok normal, torpil değil. Referans torpilden farklı olarak hak eden kişinin yolunu açmak için yapılan şey. Ve size referansın nereden geleceğini bilemezsiniz. Bunun için ihtiyacınız olan üç tane şey var. bir. İşinizi iyi ve düzgün yapmanız lazım. iki. Karakteri düzgün iyi bir insan olmanız lazım. üç. Network, iletişim ağı. Sürekli yeni insanlarla tanışmanız lazım. Ne kadar geniş çevreniz varsa, ne kadar fazla insanla tanıştıysanız ve o insanlara ben bundan nasıl fayda sağlarım diye değil de nasıl faydayı ona sağlarım diye bakarak yaklaştıysanız bir gün gelip size kapı açabilirler. Ve bu kişinin kim olacağını hiçbir zaman bilemezsiniz. Öyle üst düzey yöneticilere falan da ihtiyacınız yok. Size kapının nereden kim tarafından açılacağını bilemezsiniz. Diyelim ki işi bulduk. Peki parayı nasıl kazanacağız? Para kazanmanın da kesin bir formülü var. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın hayat hikayesini yazdığı kitabın adında yazıyor bu. Para başarının mükafatıdır. Mesleğinizde başarılı olursanız eninde sonunda para kazanırsınız. Ama unutmayın, elli yıl çalışacaktınız. elli yıl boyunca size para kazanmayı garanti edecek olan şey sevdiğiniz, istediğiniz ve yapabildiğiniz şeyi başarılı bir şekilde yapıyor olmak. elli yıl boyunca başarılı olduğunuz anda hayat size sosyal medyada olduğu gibi çift tıklayınca karşılığını vermeyecek. Arada sıkıntı çekeceksiniz, arada yere düşeceksiniz ve bu sizi güçlendirecek. Merak etmeyin, eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız, yapabildiğiniz işi yapıyorsanız, karakteri düzgün iyi bir insan olursanız elli yılın büyük çoğunluğunda iş bulup para kazanırsınız. Ve zaten eğer böyle bir hayat yaşıyorsanız muhtemelen asıl derdiniz olan mutlu olmaya ve huzurlu olmaya ulaşmış olursunuz.